Selam koleksiyoner kankalarım. Yeni bir hunt gününden herkese merhabalar. Buz gibi bir Antalya gününden herkese merhabalar. Bugün iki Ocak ve e, BİM'lere Graphic Remix Fast and Furious seti geldi. Günlerden Fast and Furious ve Bim Hunt. Umarım kulağıma gelen kötü şeyler olmamıştır. Erken sevkiyat, erken koli açışlar olmamıştır. Bazen öyle şeyler olabiliyor, duyuyoruz. Şimdi ilk BİM'e doğru yol alıyoruz. Buradan hemen şöyle bir hızlı bir geçiş yapalım. Evet, marketler yeni açıldı. İlk hedefimize doğru ilerliyoruz. Burada zaten afişte de var. Yalnız bu görsel yanlış. Bunu çok fazla soran oldu Instagram'da, YouTube'da. Bu görsel yanlış arkadaşlar. Bazen yapıyorlar bunu. Gelen grafik remix set. Hadi girelim. Evet. Avatarlar var. Hmm, değişikmiş ha. Ben bunları çok avlamadım. Hmm, yes. Bu çok iyiymiş be. Bak bu alınır ha. F F Fast and Furious dedik. Avatar çıktı. Bu araba da lisans değil ama net alınır. Net alınır. Çok tatlıymış. Böyle şeyler var. Bunlar var. Maistolar var. Bunlar da değişikmiş ha. Bunlar da lisanslı. Toyota. Bayağı bir lisans var üstünde. Bak. Ford Bronco falan da var. Güzelmiş ha. Seni aldık. Bayağı da ağır. F F'ler nerede? F F'ler. Evet. İlk BİM'den boş çıktık. Ee, avatar bulduk gerçi ama grafik remix'i bulamadık. Gelmemişmiş. Cuma olmuş ama gelmemiş. Mış mış. Bir de bu çıktı başımıza. Ee, nasıl gelmiyor ya? Bu zamana kadar hep zamanında gelen şey. Acaba diyorum erken açtılar da gelmedi mi diyorlar. Bitti diyemiyorlar mı acaba? O da geliyor aklıma. Sizde böyle durumlar var mı? Bir yorumlara yazın bakalım. Sabahın köründe kalkıyoruz acı acına. <laughs> Saat dokuzda geliyoruz böyle. Ama ürün yok. Nasıl gelmemiş? Gelebilir. Daha ne zaman gelecek abi? Neyse, ikinciye doğru yol alalım bakalım. Evet, geldik ikinci mağazaya. Bakalım. Buraya, buraya daha önce hiç gelmedim. Böyle bir estiler bakalım, geldim bir şey bulabileceğiz mi? Hadi bakalım. Direkt oyuncaklar burada. Bir şeyler bakıyoruz.
Ne istiyor? Böyle bir şey var. Bir kasaya soralım. Evet. Harika gerçekten. Bu sefer açık açık da söylüyorlar. E, satıldı onlar. Nasıl abi? Bugün yani katalogda. ikide sıfır devam ediyoruz. Yine gergin bir Bim hunt oluyor. Sizde durumlar nasıl bilmiyorum ama yani hangi şubede birine patlayacağım bilmiyorum gerçekten. Ya da en sonunda bu şubelerin tek tek bence adreslerini alıp böyle şu şubede satılmış, bu şubede satılmış şeklinde en son şikayet edeceğiz abi. Toplanacağız bütün böyle Hot Wheels tayfa <laughs> olarak. Şikayet edeceğiz neden gününden önce açılıyor diye. Yani bu ayıp gerçekten. Bir de zaman harcıyoruz, vakit harcıyoruz yani. Ürün var diyorsunuz, katalog var. Satıldı. Nasıl abi? Daha bugün yarım saat oldu açılalı. Yarım saatte mi satıldı? Hayır tabii ki. Tanıdığınıza verdiniz. Devam. Geldik üçüncü mağazaya. Bakalım burada da diyecekler mi? Onlar satıldı diye. Girelim. Girişimizi gerçekleştirelim. Oyuncaklar nerede? Evet. Bakıyoruz, bakıyoruz. Bakıyoruz. Şurada üçlüler var. Evet. üçte sıfır. Burası da boş çıktı. Bizde yok. Bir de bu çıktı. Bizde yok. Sattık diyemeyen <laughs> bizde yok diyor. En azından başka şubeyi arattılar. Oradaki abi tam anlayamadı gibi ama bir şeyler var dedi. Bakalım dördüncüye doğru gidiyoruz. Devam. Evet, şimdi az önce aradığımız şubeye geldik. Bakalım harbiden var mı? Göreceğiz. Göreceğiz. Ha, ilginç bir şekilde ikililerde ilk kez Tunt görüyorum. Hmm, bu çok ilginç oldu. Tunt bir ikili set. Tabii ki abi yanlış anlamış. Hot Wheels var dediği tekli Hot Wheels'mış, regular'mış. Şimdi yeni bir mağazaya girdik. Bakalım. Burada arada bir çıkıyor bir şeyler ama göreceğiz. Evet. Aha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hmm. Hazır mıyız?
Yes. Azimle hunt yapan malları bulurmuş. Uuu, hem de dolu dolu. Harika. Çok iyi. Jetta dolu abi. Burası Jetta yuvası olmuş. Oh be, rahatladım ya. Harbi geriliyordum ya. Çok iyi. Çok iyi. Bak. Jetta'mızı, S iki binimizi alalım. Yes. Güzel. Herhalde iki çeşidi gelmiş. Diğer araçlar yok. Silvia, Evo. Bunlar yok. Acura Integra. Bunlar yok ya da alınmış. Bilmiyorum. Güzel. En azından bir şeyler gördük, bulduk. Hadi bakalım. Devam. Yes. Keyifler yerinde abi. Yes. Keyifler yerinde. Tam böyle yine fail'a dönecek bir hunt. Son anda Honda S iki bin ve e, Volkswagen Jetta ile moraller <laughs> yerine geldi. Şimdi yeni bir tane daha gideceğiz. Bebekler burada. Hemen bir göstereyim şöyle. Bu Jetta'mız. Bu S iki binimiz. Çok tatlı be. Hadi devam. Evet. Bir mağaza daha bulduk. Girişimizi gerçekleştirdik. Başka bir şeyler bulabiliriz. Bir şeyler. YouTube kanalım var. Koleksiyonerlere içerik üretiyorum. Bu da çok iyiymiş ha. Bayağı detaylı. Bu ne kadar?
Onu bilmiyorum.
Bir bakabilir misiniz? Mayıs.
Ama bizi çekim yapmayın sakın.
Yok, siz yoksunuz. Yere gösteriyorum. <laughs> Yok yok, çekmedim sizi, merak etmeyin. Gösterebilirim isterseniz. Şu arkadaşları buldum. Yine Jetta'mız, S iki binimiz var. Diğerler kalmamış. Şöyle bir de dandik dandik ikililer var. Bir de şurada. Oo, bu da fenaymış ha. R C. Ne kadar çıktı fiyatı? Evet. Eksik birkaç modelimiz kaldı. Integra'mız yok. Silvia'mız yok. Mona Lisa'mız yok. Bunlar için yeni bir mağazaya geldik. Bakalım. Şöyle ikililer var. Neymiş ya bu? Fantastik midir? Şu üstteki bilenler bir yazsın bakayım. Ya şu tunt da çok tatlı da. Üstteki tırt ya. otuz iki Ford'un üstündeki fantastik ya. Abi sen nesin? Bak benim aklımı karıştırıyorsun ya. Burada, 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 burada gören var mı?
Devam edelim. Şurada bir şeyler gördüm. Abi bulduk. İşte budur. İşte budur. Kasaya bir soralım bakalım. Bak, güzel güzel yardımcı olan bir çalışansın. Bir örnek vereceğim. Abi bizim sevkiyatımız iptal oldu yılbaşından dolayı. Yarın gelecek, şu saatte gelecek. Gelirsen yardımcı olurum. En azından gazımı aldı yani. Hani yanlış doğru fark etmez. En azından yardımcı olmaya çalışıyor abi. Bak, güzel. Bu çalışanlara teşekkür ediyoruz. Devam. Şöyle şanslı bimlerinden birine giderken yol üstünde hemen yolun karşısında bir şube gördüm. Bakalım, burayı çok uğramıyorum ama belki bir şeyler çıkar. Nereden ne çıkacağı belli olmaz. Hunt bu. Hadi bakalım. Evet, geldik. Hayda. Yes, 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 yes. İki tane Lancer'ımız kalmış. Gençler, gelen alır. Biri bende. Burada ikililerimiz var. Allah kırdım. Böyle dolu ikilimiz var. Bakıyorum bir şey çıkar mı? Ama çoğu tırt. Şu bir fena değilmiş. Onun dışında biz ekmeğimizi aldık. Hadi bay, kaçar. Evet, beklediğimden iyi geçiyor Hunt. Bir Silvia S on beşimiz kaldı. Bir de Acura Integra'mız kaldı. Yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Şimdi yeni şanslı şubelerinden birine geldik. Bakalım girelim, bir şeyler bulabilecek miyiz? Şöyle yalnız bir Lego bulduk. Bak bu çok tatlı. Ben bunu yapmıştım. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Şöyle genişten bakalım. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Bakıyoruz, bakıyoruz. Ne kadar büyük oyun standı var ya. Burada genelde kasada oluyor. Az önceki şubede bulamadık ama sağ olsun arkadaş çok güzel yardımcı oldu abi. Bu arkadaşların da ismini alıp yardımcı olmayan şubelere şikayet ederken yardımcı olan arkadaşların ismini vererek teşekkür etmek istiyorum. Bak böyle bir planım var. Şikayet yazacağım yardımcı olmayanlara ve önceden satanlara. Ondan sonra ama yardımcı olan arkadaşlarına direkt çalışanların ismini alıp bu çalışanımıza teşekkür ediyorum deyip onları onurlandıracağım. Böyle bir fikrim var. Ee, sizce nasıl olur? Mantıksız mı? Yorumlara yazın bakalım. Evet, yeni bir şubeye geldik. Burada pek yok gibi duruyor. Şöyle bir avatar var. Bakıyorum. Bir de kasaya soralım. Böyle bolca ikili var.
Evet, son bir şubeye daha girelim. Ders vakti geldi. Derslerden sonra belki farklı bir bölgede gideriz. Integra ile Silvia'yı bulamadık abi. Onlar kaldı. Son bir buraya bakalım.
Simbat.
Bakıyoruz.
Alsana bir tane.
Bakıyoruz.
Tamam.
Okay babacığım, let's go. Let's go. It's hunting time. Yeah. Let's go.
Okay.
Babacığım, can you see any Hot Wheels?
No.
No Hot Wheels here.
Yeah. No.
I'm looking, but I couldn't see any. Evet, geldik inceleme kısmına. En sevdiğim kısım. Manzaranın güzelliğine bak ya. Manzaranın güzelliğine bak. Önce Avatar'la başlıyorum. Şans eseri bulduk bunu hunt yaparken, hiç böyle bir beklentim yoktu. Ama istiyordum bunu açıkçası. Kısmet oldu. <laughs> Deco Delivery diye böyle benim bildiğim fantastik bir model. Ama kartoneti falan güzel. Avatar izleyenlerin gözü yaşlı. Son hava bükücü. Abi rengi çok güzel. Böyle sarı turuncu tonlarında böyle dekaller çok yakışmış üstüne. Bayağı da ağır bir model. Bakıyorum. Abi bak altı da metal. Detaylı da yapmışlar. Şöyle bir netleyelim. Hı. Arkada yine Avatar yazısı var. Böyle parlak bir boya. Boyası çok güzel. Arabada iş yok fakat kartonet tasarımı, renkler falan güzel. Bunu böyle bence kartonetiyle saklayacaksın. Değerli olduğu için değil, tırnak içinde. <laughs> Kartonetiyle güzel durduğu için kapalı saklamak lazım bence bu modeli. Tabii herkesin fikri ayrıdır. Ee, setin diğer modelleri gerçekten tırt. İşte Trek Manga, yok Suzuka, Geoterra falan filan abidik gubidik şeyler var. Kartonetleri için belki böyle çok Avatar hayranıysanız alınabilir. Geçelim. Şimdi geldik bu güzelliklere. Şöyle bir kamerayı düzelteyim. Abi hangisinden başlasam bilemiyorum ki. En sonunda bir sıralama yapacağım. Kendime göre birden beşe kadar en güzelden en kötüye doğru sıralayacağım. Sonra sizin sıralamanızı da yorumlarda bekliyorum. Mutlaka yorumlara kendi sıralamanızı da yazın. Şimdi sağdan başlayalım. Bu benim sıralamam değil ama Ee, sağdan ilk elime gelen abi Nissan Silvia S on beş. Rengin güzelliği. Biliyorsunuz bu setin olayı neydi? Grafik remix, yani renkleri ters e, kontrast yapmışlar. Normalde arabanın ana rengi buyken dekalinin rengini bu yapmışlar. Zaten şöyle bir detay var abi. Bak burada. Şuradan göstereyim. Arabanın orijinali böyle yansıma olarak gözüküyor. Tasarım olayını yapıyorsun Hot Wheels be. Vallahi tasarım olayını yapıyorsun. yirmi beşinci yıla özel setin dördüncü arabası Nissan Silvia severiz. Setin diğer araçlarını da burada gösteriyor. Vallahi efsane. Bir set bunu kapalı saklayacaksın. Böyle yan yana dizeceksin. Bir sette açacaksın. Şöyle halının üstünde oynamalık. Önler detaylı. Şöyle biraz yaklaştıralım, netleştirelim. Önlerde boya var. Abi karşıdan çok iyi duruyor. Ufacık yan aynaları da yapmışsın Hot Wheels'cığım. Teşekkür ediyoruz. Stoplar, farlar boyalı. Gayet güzel, şık. Grafik Remix, Mona Lisa'mız gayet güzel alınır. Şimdi biliyorsunuz avı yaparken ben bazı modelleri bulamamıştım. Daha sonra kendim tedarik ettim. O şekilde tamamladım. Şöyle setin tamamını göstermek adına diğer modelleri de ben aldım haricen tamamladım. Hepsini bir uf şunun ağırlığa bir bak bak. Sanırım bu sette sadece bu arabanın alt üst metal bayağı ağır. Rengi bence müthiş. Hani orijinal renginden, remix edilmemiş halinden daha güzel. Custom Acura Integra yine efsaneler efsanesi bir J D M modeli. Önler şöyle yakın gidelim. Önler boyalı, sağ olsun farlar boyanmış. Şöyle bir netledim. Biraz orijinal modelinde olduğu gibi jantlar ve tekerlekler bana hep bir ufak geliyor burada ama yine böyle parlak simli bir silver boyası var. Yine arkalar detaylı. Şurada ne var? Aa bak burada bu detayı yeni gördüm. H K S şeyi var. Ee, ne derler ona? Diyemedim. <laughs> H K S ee, bak zaten burada da şeyi de var. H K S yazıyor. Toyo Tires yazıyor. Şu kameraya da bir vurmasam. Şöyle geri geldim. Evet. Efsaneler efsanesi. Yine orijinali burada yansıma olarak gösteriyor. Buna da bayıldım. Abi ağırlığı çok iyi. Premium'dan hallice. Buna bir custom atacağım. Bir jant lastik. Mis. Geldik. Next. Efsaneleri sona doğru bırakıyorum. Volkswagen Jetta birinci filmde biliyorsunuz. Zaten birinci filmdeki hali de burada gösteriyor. Bakın. Beyaza mavi şeklinde. Şu yansıma olayı bayıldım ya. Tasarım çok iyi.
Volkswagen Jetta M K üç. Şöyle yakından girelim. Bak önü full artı full. Volkswagen logosu, plakalı her şey var. Beyaz jant severiz, hastasıyız. Mavinin tonu da güzel böyle. Bakıyorum yakından. Yine Toyo Tires lisansı var. Volkswagen logosu, her şeyini yapmışlar. Gayet güzel. Aşağısı biraz sade mi diyeceğim. Yani orta. Onun üzerinden beş altı egzoz çıkışını falan yapmışlar. Gayet başarılı. Yani bazı arabaların acaba diyorum bu halleri daha mı güzel orijinallerinden? Özellikle Acura benim çok hoşuma gitti. Bunu da beyazı bir tık daha tercih ederim. Jesse'nin arabası ilk filmde kaybetti biliyorsunuz. Sıradan gidelim hadi, sıradan gidelim. Ve efsaneler efsanesi, kara borsacıların gözdesi <laughs> Honda S iki binimiz. Abi tartışmalı bir şey söyleyeceğim şimdi. Siz de yine yorum yaparsınız. Bence bu arabanın bu <laughs> rengi daha güzel olmuş ya. Ne bileyim. Daha böyle bir modeli Honda'yı S iki bini daha bir göstermiş gibi ya. Ne diyorsunuz? Dekali falan böyle daha bir güzel geldi benim gözüme. Efsane zaten. Bir dekali var. Ön tarafta Honda logosu. Farlar boyalı. Beyaz jant hastasıyız. Arkada efsane bir Honda logosu yerleştirmişler. Bak genelde bu işte Matchbox'ı bir tık daha beğeniyorum. Logoları çok güzel oturtuyorlar. Ama bunun Honda logosu gerçekten kusursuz duruyor. Bazen kaymalar olabiliyor çünkü. Bunu görüyoruz. Orijinal rengi de burada pembiş. Suki'nin meşhur kara borsa, herkesin peşinden koştuğu Honda S iki bine. Aa, bu rengi de çok güzel olmuş bence. Bir ne eksik? Tabii ki yan aynalar bak. Burada ayna var. Burada ayna var ama burada yok. Neden? Ufacıcık böyle bir atsanız ne olacak? Ah be. Neyse, sıradan devam. Geldik. Benim hastası olduğum Lancer Evo yedi. Efsaneler efsanesi bir kasa. Tasarım çok güzel. Ben yine bu model içinde bu tasarımın, yani kontrast tasarımın, bu kontrastın daha çok yakıştığını düşünüyorum. Çünkü işte Subaru'ların, Evo'ların böyle mavi, lacivert renkleri efsane. Baksana ya kartonetteki renge. Gözler orada yanda, dekaller. Altta yine yansıması. Böyle bir yakın gireceğim abi buna. Sen bunu hak ediyorsun. Şöyle. Birazcık sanırım Mitsubishi logosu. Abi error, error, error. <laughs> Lancer Evo Mitsubishi olduğu anlaşılmayacak logoyu yapamamışlar. Bak bu arkası güzel. Önü Error, arkası orji. Buraya güzel Mitsubishi'yi yapıştırmışlar. Bir plaka yapıştıracağım buna. J D M plaka mis. Bak kapı kolları var. Yan ayna var. Krom parlak jantlar gayet güzel. Bir de altına bakalım. Altı yine sade. Çok da bir şey yok. Altı biraz tırt. Ama overall şöyle tümden baktığım zaman ben bunu setin en iyi arabası ilan ediyorum abi. Sıralamamı hemen yapıyorum. Siz de sıralamanızı mutlaka yorumlara yazın. Benim bir numaram burada, iki numaram burada, üç numaram burada. Şöyle kendi sıralamamı yapayım. Dört numaram Integra, beşte Jetta mavinin tonu bir tık böyle daha güzel olabilirmiş. Benim sıralamam bu şekilde. Evo, Honda S iki bin, Silvia, Integra ve Jetta şeklinde sıralıyorum. Efsane bir hunt oldu. Efsane bir inceleme oldu bence. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz. Yorumlara sıralamanızı yazıyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz.